Arkadaşlar merhaba. Evet, bu videoyu dik çekiyorum. Çünkü telefonum sabit olarak dik durabiliyor. Yoksa YouTube'a dik video atacak bir insan değilim. <laughs> Öyle bir keko değilim. <laughs> Bugün günlerden hafta içi ve şu anda bir yere gitmeye çalışıyorum. Saatte hızım
5 kilometre civarı bir şey.
5 kilometre hızımdan memnun değilim. Keşke herhangi bir sıkıntı olmasa ve daha hızlı gidebilsem. Şu anda çok fazla durduğum için canım sıkıldı. O yüzden video çekiyorum. Kanalıma, benim kendi kanalım içerisinde oyun dışı bazı videolar da yapacağım. Yakın zamanda planlarım var. Sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Bahsedeyim mi? Hazır mısınız? Kanalıma oyun dışı bazı şeyler yapacağım. Bahsettim. Üniversitedeyken abi iyi bir öğrenci değildim. Ben onu da söylemem lazım. Nedenlerini de söylerim sizlere. Zaten süper bir üniversitede okumadım. Sınıf arkadaşlarımdan özür diliyorum ama hepimiz bu gerçeği farkındayız diye tahmin ediyorum. Neden iyi bir öğrenci değildim? Bahsedeyim abi size. Çünkü iyi değildim. Ben ne anlatıyorum ya? Abiler, ablalar, sevgili kardeşler, spor yapmak istiyorum ama şöyle bir sıkıntım var. Ağırlık kaldırma sporuyla, o bir spor sayılıyor mu bilmiyorum. Vücut geliştirmeci arkadaşlar beni yönlendirirler bu konuda. Yani cime gitmek, ağırlık kaldırmak sevmediğim şeyler. Daha önce 2-3 hafta gittim. Çok çabuk sıkılıyorum öyle şeylerden. Ben hakikaten çabuk bayıyorum yani. Yemek yemeyi seviyorum ve yemek yemeyi sevmekten nefret ediyorum. Ama yemek yemek insanı mutlu ediyor.
Eskiden 100 kiloydum biliyor musun?
Aa, AVM var. AVM. AVM aslında böyle hepimizin sosyal medyada bir noktada karşı olduğu ama işimizi çok kolay halledebildiğimiz mekanlar. Her yerde AVM olması gerçekten sinir bozucu bir hale gelmeye başladı. Pek çoğumuz için belki. Tüm eğlence anlayışımız AVM işlerine taşındı ama şöyle bir gerçek var ki AVM'ler mevcut İstanbul şartlarında veya herhangi bir şehir şartlarında insana güvenli alan olarak hissettiriyor kendini. Bugün sokakta her semtimizin her sokağında rahat rahat gezip alışveriş yapamıyoruz maalesef ki. İnsanların birbirine olan güvensizlikleri arttı. Neden acaba? Çok enteresan. Çok da enteresan değil aslında. Biraz düşününce buluyorsun. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Ben çocukken sokakta oynuyordum. Annem salıyordu beni sokağa. Ben oynuyordum. Akşam işte hava kararınca da eve dönüyordum. Anneme döndüm, dedim ki anne dedim, ben şimdi gene aynı yaşlarda olsaydım beni yine sokağa salar mıydın şu senede, şu yılda, şu ayda, şu gün itibariyle diye sordum. Annem hayır dedi. Diyorum acaba o zamanlarda böyle sokaklar güvensizdi de biz cahil cühele aldığımız için mi mutlu mesut yaşıyorduk? Yoksa her sene gittikçe daha da mı tehlikeli bir hale geldi etraf? AVM'ler. AVM'lerin bir avantajı da bu. Tabii içeride bir sürü dükkan bulabiliyorsun. İçeride bir sürü işini aynı anda halledebiliyorsun. Ancak bence en önemli hissiyatı AVM'lerin insana güven aşılaması. AVM'nin içindeyken insan başına bir şey geleceğini düşünmüyor. Neden bilmiyorum. Böyle bir şey var. Halbuki gelebilir. Trafikteyken bunları düşünüyor musun diye soruyorsan hayır. Ben genel olarak herhangi bir şey düşünmüyorum. Düşünmemek daha çok hoşuma gidiyor. O güzel beynimi bir şeylere yormak çok hoşuma gitmiyor. Beyinsiz olmak çok güzel. Beyinsiz olun. Beyinsizsiniz. Yeteneksizsiniz gibi olabilir ha. Beyinsizsiniz. Yani beyinsizsiniz. Hani en beyinsizi seçiyoruz. Jüride ben varım mesela. Benim dışımda kim olur lan jüride? Beyinsizsiniz. En beyinsizi seçiyoruz. Oh, ne beyinsiz çocuk ya.
Diyeceğiz falan böyle. Ya neden kornaya basıyorsun ya? Neden? Ne için? Neden? Neden? Biri devamlı kornaya basıyor ve neden bastığını anlamıyorum şu anda ya. Bana basmıyor anlıyorum da. <laughs> Bana basmıyor, espriye bak, bel altı. <laughs> Bak şimdi bel altı espri yapacağım. Dedim ki ona ben de sana basayım. Böyle olmaz. Beyinsizim. Bir gün böyle arabayla gidiyorum. Köprü yoluna bağlanacağım. Yollar açık, şeye gidiyorum yani ama çok enteresan oldu tabii yani. Öyle bir şey olmasını ben de beklemiyordum açıkçası. Neyse yollar falan gidiyordu. Ama giderken sağ taraftan bir araç geldi. Arkama yanaştı böyle. Devam ediyoruz beraber. Sonra giderken o arka taraftaki aracın arkasında başka bir araç daha yanaştı. Böyle garip. Kanalıma abone olun. Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.